Hocam takipçimizden şöyle bir soru gelmiş. Gusül esnasında idrar yapmak guslü bozar mı?
Osman kardeş, bu sorunun cevabını iyi bir şekilde anlayabilmek için ve kardeşlerimize iyi anlatabilmek için evvela guslü gerektiren şeyler neler, bunların anlatılması gerekir. Kısaca guslü gerektirenlerden bahsedelim. Hanefi mezhebine göre bir şeyin guslü gerektirebilmesi için şehvetle birlikte şehvet sıvısının çıkması ve şehvetin giderilmesi gerekir. Bu kadın olsun, erkek olsun bu yönüyle bir farklılık yoktur. Veya yine bu manada olan kişinin gece ihtilam olup, rüyada ihtilam olup aynı şekilde şehvet sıvısının çıkması gerekir. Veya hanımlarda hayız veya istihaza durumu olması gerekir. Bu dört durum olduğu zaman da kişinin gusül abdesti alması gerekir. Şimdi sorumuza gelecek olursak. Sorumuzda kişi gusül abdesti alacağı zaman o zaman daha önceden guslü gerektiren bir durum oldu. Guslü gerektiren bir durum oldu. Sonrasında guslü gerektiren bir durum olduğu zaman da diyelim guslünün belli bir kısmını yaptı. Ne bileyim başını yıkadı, omuzlarını yıkadı, saçını yıkadı. Bu yönüyle orada gusülsüzlüğü giderdi. Sonrasında idrar yapacak olursa. Tabi burada bir parantez açalım. Guslünü alıyorken bu yönüyle gusül mahalline, yani duşunu almış olduğu mahalle idrarını yapmak Hanefi mezhebine göre mekruhtur. Tahrimen mekruhtur. Böyle bir şey caiz değildir. Yani tahrimen mekruh olmakla beraber, bunun yapılması dinen caiz olmamakla beraber bunu yaptı. Maalesef çoğu insan bunu yapıyor. Bunu yaptığı zaman da o gusül esnasındaki bu idrar onun almış olduğu ve belli bir kısmını yapmış olduğu gusle mani midir? Şimdi buna dönecek olursak az önce dediğimiz gibi kişinin idrarını yapması gusül abdestine mani değil. Çünkü ne dedik az önce? Guslü gerektiren şeyler belli. Şehvet sıvısı çıkması lazım. Şehvetin giderilmesi lazım. Bu adam gusülünü alıyordu. Guslün yarısında ne yaptı? İdrarını yaptı. İdrar yapmak bu yönüyle veya kişinin tuvalet ihtiyacını gidermesi gusül abdestini bozan bir şey değil. Çünkü gusül abdesti bu yönüyle hadisi ekber diye tanımlanıyordur kitaplarımızda. Yani bütün bedenin temizliğidir. Bütün bedenin temizliği normal namaz abdestine mani olan bir şeyle bozulmaz. Normalde idrar namaz abdestine bu manidir. Onun için bu kişi az önce dedik ya guslünün belli bir kısmını almıştı. Başını yıkamıştı, omuzlarını yıkamıştı. Buralarda gusül abdesti olmuştu. Sonrasında geri kalan uzuvlarına devam edecek olur ise guslüne mani olma gibi bir durumu söz konusu değildir. Çünkü burada o aldığı, yarım bırakmış olduğu gusle bu idrarın zarar verebilmesi için gusle mani bir şey olması lazım. Halbuki yani normal kişinin idrarını yapması gusle mani bir şey değildir.
Onun için kişi bu yönüyle idrarını yaptığı zaman da evet yaptığı şey tahrimen mekruhtur. Ancak normal gusül abdestine kaldığı yerden geri kalan uzuvlarını yıkayacak olur ise gusül abdesti olmuş olur. Gusül abdestinde bu idrarın mani olma gibi bir durum söz konusu değildir. Az önce dediğimiz gibi ama idrarın yapılmasının caiz olmamasıyla beraber. Peki hocam bu yönüyle gusül abdesti alıyorken ki kişinin bu yönü idrarını yapmasıyla yapmayan kişi arasında hiçbir fark yok mudur? Şu yönüyle fıkhi olarak bir farklılık vardır. Kişi eğer gusül abdestini aldığı zaman da hiçbir şekilde normal namaz abdestine mani bir şey de yapmayacak olur ise sadece gusül abdestini aldı. Ağzına burnuna su verdi, bütün bedenini yıkadı. Burada normal namaz uzuvları da yani namaz abdesti için gerekli olan uzuvlar da yıkandığından dolayı o gusül ile kişi ne yapabilir? Namazını kılabilir. Çünkü hadisi ekber, hadisi ezgari içine alıyordur zaten. Yani gusül normal namaz abdestindeki yıkanacak uzuvları zaten yıkatıyordur. Onun için namaz kılabilir gusül abdesti alan kişi. Ancak eğer kişi guslünü alıyorken guslünün yarısında tutar da idrarını yapacak olur ise az önce dedik ya idrar namaz abdestine manidir. Bu kişi evet guslüne mani olmaz idrarı ve guslü olur. Ancak peki bu gusül ile namaz kılabilir mi? Hayır, kılamaz. Çünkü niye? O idrar namaz abdestine maniydi. Evet, bu guslü tamamladığı zaman kişinin guslü oldu. Ancak guslü olmakla beraber gusül abdesti başka bir şey. Peki o gusülle beraber geri kalan namaz abdesti oldu mu? Hayır, olmadı. Onun için burada idrarını yapan kişi de şayet idrardan sonra abdeste yıkaması gereken farz uzuvları birebir yıkama durumu söz konusu olmaz ise bu kişi namaz kılamaz. Ancak az önce dediğimiz gibi gusül içerisinde herhangi bir şekilde namaz abdestine mugayir bir şey yapmayan kişi ne yapabilir? Gusül sonrasında namazını kılabilir. Ancak bu şekilde gusül ortasında idrarını yapan veya namaza herhangi bir muhalif bir durumu olan, kusan kişi veya sair durumları olan kişi, burnu akan kişi, bu kişinin guslüne devam ettiği zaman guslü olur. Bu durumlar abdesti bozar, guslü bozmaz. Ancak dediğimiz gibi sonrasında bu abdest ile namaz kılamayacaktır. Gusül sonrası yeniden bir normal namaz abdesti alması gerekir.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.